Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile sayılara yolculuk devam ediyor. 4x4 LGS tadında 4 soru 4 çözüm 17-20. Sorular arası şimdi karşınızdayız. Argon serisi devam ediyor. Başlıyoruz. 17. soru. Şekil 1'de kapak genişlikleri eşit olan iki kapaklı sürgülü bir dolabın kapalı hali verilmiştir. Kapaklar kapalı haldeyken üst üste gelmemektedir. Dolabın sol kapağı ok yönünde, yani sağa doğru 3x artı 20 cm itilerek şekil 2'deki gibi açıldığında sağ kapağın görünen yüzeyinin alanı x kare eksi 225 santimetre olmaktadır. Buna göre şekil 2'de kapakların üst üste gelen yüzeylerinden birinin santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Önce kapakların genişliklerini yazalım. Evet, iki kapağın toplam genişliği 8x artı 10 olduğuna göre 2'ye böldüğümüzde 4x artı 5 eder. 3x artı 20 santimetre sağa doğru itildiğine göre 4x artı 5'ten 3x artı 20'yi çıkarırız. Bu da x eksi 15 eder. Evet, 3x artı 20 santimetre sağa kaydırmıştık. Demek ki buraya açılan kısım o kadar. X eksi 15 de şuradaki kısım. Demek ki sağdaki kapağın da gözüken kısmı da x eksi 15 kadardır. Evet, bu durumda sağdaki kapağın görünen yüzeyinin alanı x kare eksi 225 santimetre kare demişti. Evet, bunu çarpanlarına ayırdığımızda evet, x kare eksi 225 2 kare farkıdır. X kare ile 15'in karesinin farkıdır. Demek ki x ile 15'in toplamlarıyla farkının çarpımına eşittir. Kapağımızın alt kenarı x eksi 15 ise yüksekliği x artı 15 olmalıdır. Bizden ortada kalan şekil 2'de kapakların üst üste gelen yüzeylerinden birinin santimetre kare cinsinden alanını sormuştu. Yani şuranın alanını sormuştu. Demek ki ne yapmamız lazım? X artı 3x artı 20 ile x artı 15'i çarpmamız gerekiyor. Hemen yapalım.
Çarpmanın dağılma özelliğini kullanırsak 3x ile x'i çarptık 3x kare. 3x ile artı 15 çarptık artı 45x. 20 ile x'i çarptık artı 20x. Ve artı 20 ile 15 çarptık 300. Toparlarsak 3x kare artı burası 45x ile 20x'in toplamı 65x artı 300 eder. Bu da aradığımız cevap B şıkkıdır arkadaşlar. 18. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki grafikte bir yağ fabrikasında üreten A marka ve B marka sıvı yağların birer litrelerinin maliyet fiyatıyla satış fiyatı verilmiş. Aşağıdaki tabloda bu fabrikada A ve B marka yağların salı günü satılan teneke sayıları verilmiş. Satışa sunulan A marka sıvı yağının teneke hacmi litre cinsinden B marka sıvı yağının teneke hacminin iki katından bir fazladır. Salı günü A ve B marka sıvı yağının satışından elde edilen kar miktarları eşittir. Buna göre A marka yağın bir tenekesi kaç litredir demiş arkadaşlar. O zaman A marka teneke litresi B marka yağın teneke hacminin iki katından bir fazlaydı. Demek ki A 2x artı 1, B'ye de x demem lazım. Çarpı. Şimdi teneke sayıları A markanın 40 tane çarpı 40. Bu arada 2x artı 1'i parantez için alıyorum. B marka 60. Evet. Ve kar yani alış maliyetle satış fiyatı arasında A markasında 6'dan 10 liraya yani 4 lira fark var. B markasında 10 liradan 16 liraya yani o da 6 lira fark var. Evet, bunları çarpıyoruz. O zaman çarptığım zaman 60 ve 6 ile çarptım 360x eşittir. 4 kere 40 160 çarpı 2x artı 1 diyoruz.
360x eşittir 2 kere 160 320x artı 160. 360x'in yanına 320x'i eksi olarak taşıyorum. Eşittir 160. Çıkardığım zaman 40x kaldı. O da 160'a eşit. Demek ki 40'a böldüğümüz zaman şöyle sıfırlar gitsin. 4'e de bölelim. X eşittir 4 yapar. 4 litre yani B markasının yağ miktarıdır. Bir tenekedeki yağ miktarıdır. Peki A'daki neydi? A 2x artı 1'di. Yani x yerine 4 yazarsam 2 kere 4 8, bir daha 9 eder. Yani aradığımız cevap D şıkkıdır arkadaşlar. 19. soru. Kırtasiye dükkanı olan Hasan Bey okul sezonunda satmak için aynı markanın farklı modellerine ait çantalardan alacakmış. Hasan Bey parasının yarısıyla A model, diğer yarısıyla B model çantadan alıyor. Hasan Bey aynı modele ait çantalardan iki tanesinin defolu olduğunu fark ederek ayırıyor. Son durumda kalan A ve B modellerine ait çanta sayılarının eşit olduğu görülüyor. Hasan Bey çantalar için kaç lira ödeme yapmıştır? Demek ki pahalı olan A markadan X tane çanta aldıysa ucuz olan yani 50 lira olan B markadan 2 tane fazla almıştır. İkisi defolu olduğu için geri kalanlar eşit demiştik. O zaman 60 çarpı X eşittir 50 çarpı fiyat çarpı X artı 2 olmalıdır. Bu denklemi çözelim. 60x eşittir 50x artı 2 kere 50 100. O zaman 60x'in yanına eksi 50x geldi. O da eşittir 100. 60x'ten 50x çıktı. 10x eşittir 100 ise x eşittir 10'dur. Demek ki A çantadan 10 tane almış, B çantadan 12 tane almış. O zaman A'nın fiyatı 10 çarpı 60 eşittir 600. B markada eşit olmalıdır. Bakalım deneyelim. 12 çarpı 50 eşittir. O da 600.
Ve toplam 1200 liraydır. Yani cevabımız C şıkkıdır. 20. sorumuz. Her birinin kütlesi birbirine eşit olan 4 adet baskülümüz var. Demek ki her biri X'miş. Şekildeki gibi üst üste konularak en üstteki baskülün üzerine kök 200 kilogramlık bir cisim konuluyor. Yani 10 kök 2'dir. Birinci baskül ile üçüncü baskül arızalıdır. Evet. Birinci baskül üzerinde bulunan kütleyi gerçek kütlesinden kök 8 yani 2 kök 2 fazla tartıyor. Üçüncü baskül üzerinde bulunan kütleyi gerçek kütlesinden kök 18 yani 3 kök 2 az tartmaktadır. Buna göre birinci baskülde görülen değer kök 1800 kilogram olduğuna göre üçüncü baskülde görülen değer kaç kilogramdır? Birinci baskül üstünde 3 tane baskül var. 3x artı küremiz var. Kök 200'dü. 10 kök 2 artı 2 kök 2 fazla tartıyordu. Kaç göstermiş? Kök 1800 yani 30 kök 2 olarak göstermiş. Bu durumda 3x artı 12 kök 2 eşittir 30 kök 2. 3x eşittir 18 kök 2 eder. Niye? 30 kök 2'den 12 kök 2'yi çıkardık. O zaman x eşittir 6 kök 2 eder. Buna göre 3. baskülümüz 10 kök 2 küremiz artı 6 kök 2 dördüncü baskülümüz ve 3 kök 2 az tarttığı için sonuç 10 kök 2 artı 6 kök 2 16 kök 2 3 kök 2'yi çıkardık. 13 kök 2 olarak gösterir. Yani cevabımız D şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece Argon serisi 4. LGS deneme matematik sorularını çözmüş bulunuyoruz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.